Gazze'den her gün telefonlarımıza mesaj geliyor. Bizim için ne yapıyorsunuz diyen kız kardeşlerimiz, ablalarımız bize dünyanın, yani bir kadın ne kadar onurlu olabilir, bir kadının onuru ne olabilirin cevabını veren Gazze'li ablalarımızın mesajını alarak bu yola çıktık ve tamamlamayı Rabbimden nasip etmesini istiyorum. İnşallah bizi oraya ulaştırır. Başımıza ne geleceğinin hiç hiçbir ehemmiyeti yok. Yeter ki o insanların bize bağladıkları umuda biz karşılık verebilelim diyorum. Özür diliyorum. <laughs> Bunun için de teşekkür ediyorum. Dualarınızı esirgemeyin çünkü bu yoldaki meşakkatten daha fazlasını istiyoruz. Meşakkatler umurumuzda değil, onları yaşayabiliriz. Onlar bizim çekebileceklerimiz ama bizim çek çekebileceğimiz olası e, senaryoların çok ötesinde Gazze'liler yaşıyorlar. Her gün açlıkla, kıtlıkla, e, katliamla, soykırımla, adını bir savaşın, e, savaş değil zaten bunun adı, adını ne koyarlarsa e, her türlü e, kötülüğü, en e, büyük kötülükleri yaşıyorlar ve e, onların yaşadıkları yanında bizim çekeceğimiz meşakkatin hiçbir anlam, e, şey, önemi yok. Yeter ki sizlerin duası bizi oraya e, ulaştırsın. Ben e, Rabbimin e, sizlerin e, duasını beklediğine inanıyorum.